Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntüler geliyor arkadaşlar. kırk dördüncü bölüm fragmanı yayınlandı. İşte olaylar yine karışıyor arkadaşlar. Kaya yine bir plan peşinde. Seyran'la Ferit arası bozulacak demiştim arkadaşlar. Bozuluyor arkadaşlar. Pelin'den henüz haberi yok. Seyran arkadaşlar Ferit Yalı'ya dönünce deli olacak. Kazım'la Kaya'nın durumunu öğrenip arkadaşlar. İşte Kazım Suna ortalık karışacak arkadaşlar. Fragmanı nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Sizler de fragmanı beğendiyseniz beğendi yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmediniz yazabilirsiniz yorumlarda. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yeni bölüm reytingleri nasıl olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Birkaç saatte dizimizin fotoğraflarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın.